Abi bizim işimiz bitti.
Sağ olun, emeğinize sağlık.
Sağ ol abi, güle güle oturun.
Ya nerede kaldınız ya? Hadi vur vur. Çal ya gümbür gümbür yer gök inlesin. Hadi lan İsmet.
Ne oluyor lan? Ne bu patırtı?
Allah ulan! Kıskananlar çatlasın! Bugün Göreçkilerin zafer günüdür. <laughs> Benmiş. Gel tavşanım gel. Gel kız gel beraber oynayalım.
İsmet, çok da şey yapmasak mı ya?
Ayol ne yapıyorsunuz ayol? Kafam kaldırmıyor. Susturun şunları.
Gamsız herifler. Ne gerek vardı bu tantanaya? Hadi.
Ya baba bırak eğlensinler işte ya.
Yok Alim yok. Annem çok haklı. E Cemal, ben sana demedim mi yani davulun zurnanın gereği yok diye, biraz kısa kes canım.
Kızım ne demek gereği yok ya? Allah Allah. Bugün oynamayacağız, ne zaman oynayacağız? Ya baba Allah'ını seversen sen de bırakmıyorsun ki iki dönelim şurada ya.
Ali sustur şunları.
Tamam baba. Sağ olun, çok teşekkürler.
Hayda.
Abi ya.
Zevzekler. Biraz kalıbınızın adamı olun. Girin içeri hadi.
Ay baba gerçekten ona öyle ya, düğün salonunda oynar gibi.
Sus kız. Bir sen eksiktin, sen de tamamlandın, süper oldu yani.
Hadi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay, Refika Hanım, gel alayım ben seni, gel.
Hoş gelmişsin hanımım. Ee, e, ben de senin öbür koluna gireyim de evimize girek.
Allah'ım sana bugünlere şükürler olsun ya Rabbim. Evimize, yuvamıza kavuştuk ya Rabbim.
Ay hanımım, senin eşyaları da getirdik, yerleştirdik. Bir güzel temizledik, çiçek gibi oldu vallahi.
İyi de şu anın tadını bir çıkartamadık ki. Bırakmadınız ki iki kurtlarımızı dökek şurada ya.
Ya bak hala ne diyor ya.
Abi, babam istemiyor. Niye sinirlendiriyorsun?
Ay çok özlemişim burayı ya. İsmet, kocişim, hadi gel odamıza bakalım.
Hadi tavşanım bakalım gel.
Şuna bak şuna.
Bu evi geri almadan ölsem gözlerim açık giderdi Refika.
Vallahi benim de ahtım vardı Fazıl Bey'im. Ben de almasaydım benim de gözlerim açık gidirdi. E, Safiye kız, gel sen hanıma bir tutuver.
Ne oldu yine? Ne oldu kız?
Bir tut kız.
Geldim. Tut. Ne oldu kız?
Birgül abla, ne yapıyorsun sen? Yeri mi yapıyorsun?
Bak bak, şovlara bak şimdi bak.
Kızım hadi kalk kalk kalk.
Yo yo, yo Fazıl Bey'im. Vallahi benim her gece dualarımdaydı. Bir gün konağı geri alırsak diye. Vallahi ben yerleri öpeceğim dediydim. Ee, az önce eşyaları taşırken unuttum da şimdi aklıma geldi. Öpüvereyim de aradan çıksın ha.
Şuraları da öp kız, oralar kaldı.
Bak Mavi odadan çıktığı anda bastığı her yer gül olsun istiyorum.
Bak hele babam, hani böyle filmlerde oluyor ya. Böyle sen de kahvaltısını hazırlayaydın da odasına götüreydin, yanına iki tane gül iliştireydin. Böyle daha zahmetsiz olmaz mıydı?
Lan oğlum, zahmetsiz aşk mı olur? Böylesi daha etkili, merak etme sen.
He babam ya, vallahi çok doğru söylüyorsun ha. Sen çok iyi anlıyorsun bu işlerden ha.
Yani bugüne kadar pek aşkla meşkle işimiz olmadı ama demek ki bu tür şeyler içten geliyor.
Helal olsun vallahi.
Hadi oğlum hadi durma sen de hadi.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Ah, Allah'ım. Ah. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Sen çok büyüksün ya Rabbim. Kabus bitti ya. Kız tekrardan evimize, konağımıza geri döndük. Cehennem hayatı sona erdi. Kız.
Ey Allah'ım ya Rabbim.
Refika, gel otur, ayakta kalma.
Ya babam, bırak konağıyla hasret gidersin ya. Bırak elleşme.
Geç annem geç.
Ey Allah'ım ya Rabbim. Bu koltukların yakıştığı gibi Göreçkiler de bu konağa çok yakışıyor. Çok. Hep sizden sakladım. Ama bazen bu evi rüyamda görüyordum biliyor musunuz? Sanki buradan hiç gitmemiş gibi. Sanki buradan hiç ayrılmamışız gibi mutlu oluyordum. Sonra bir uyanıyordum. O derme çatma gecekondudayız. Üşüyoruz. Paramız pulumuz yok. Sonra diyordum ki kendi kendime, Refika ne diyorsun sen? Aslan gibi oğullarım var. Hepsi yanımda.
Ailen yanında, kocan yanında. Ama şuram var ya, şuram. Hep çok acıyordu.
Annem, artık üzme kendini. Yokluk yaşadık, bitti gitti.
<laughs> Bitti ha. Peki çektiklerimiz Ali? Üzüntülerimiz? Bize bunları yapana asla hakkımı helal etmeyeceğim. Asla.
Refika tamam. Olan olmuş artık. Sen bunları düşünme. Son nefesimize kadar burada yaşayacağız. Eski günlerdeki gibi. Hep birlikte mutlu olacağız.
Of. Ya Elmas. Hı. Bacım hadi sen bize bir çay demle de şöyle ağzımızın tadıyla güzelce bir çay içelim hep beraber ya.
Tabii tabii yapayım hemen. Ee, Refika Hanım, e, size de şifa çayından yapayım mı? İster misiniz?
Tabii, tabii Elmas.
E, şu yer mantar da dibimde bitmeden hemen demleyeyim çayı.
Uy. Aşkım.
Annem. Ben odamı çok özledim. Hemen gidip eşyalarımı yerleştirmek istiyorum. E, akşama kadar da çıkmam artık.
Tamam. Ben yemek hazır olunca sana haber ederim.
Tamam.
Birgül.
Ha.
Bu zevksizin eşyalarından burada hiç kalmadı değil mi? Yoksa gerçekten sinirlerim bozulacak.
Sen hiç merak etme hanımım. Adamlar her bir şeyi alıp gittiler.
Eh.
Yalnız enişte. Safiye abla. Sizin odalar boş. Hiç eşya kalmadı. Ben hepsini attım biliyorsunuz.
Ne?
Sorun değil. Biz hallederiz.
Yok yani. Hani yeni takım alamayacağımızdan değil de. Üf, tamam ya, sorun değil.
Allah aşkına. Kızım senin hiç yüzün kızarmıyor. Bak yanımıza geldin. Ha? Azıcık bir sus. Sus. Hiç utanmıyor musun sen?
Utanıyorum Refika annem. Vallahi çok utanıyorum. Ama ben yaptığım her şeyi telafi edeceğim. Size söz veriyorum.
Ya yeter ya. Böyle her lafın sonu dönüp dönüp tavşanlama mı bağlanacak ya? Tamam anladık, anladık tamam.
Tamam İsmet. Ben ne diyorlarsa hak ediyorum. Tamam.
Of ya neyse ya. Tamam hadi kalk, biz de odamızı düzenleyelim.
Abi, gelsene biraz konuşalım.
Ha, olur abi, tamam. Pardon baba.
Müsaadenizle.
Ha, söyle dinliyorum seni.
Abi, bizim hesaba para yattı mı?
Ha, yattı. Nadir aradı sabah. Faysal'dan tahsilatı yapmış, bizim hesaba geçmiş parayı.
İyi. Bana biraz para lazım. Bir ara bankaya gidelim de çekelim.
Ee, gideriz gitmesine de. Ne yapacaksın sen parayı ya?
Sorma abi, lazım.
Tamam halim, tamam sormuyorum, sormuyorum. Tamam, Safo'ya söyleyeyim de çıkalım hadi.
Tamam.